Nangarhar'da yetkililer ve halk IŞİD'in altı bölgede varlığını arttırdığını söylüyor. IŞİD bu bölgelere hakim olan Taleban'ın yerini alıyor. IŞİD'e bağlı olduklarını söyleyen militanlar, halifeliğini ilan eden Ebu Bekir el-Bağdadi'ye bağlılıklarını vurguluyor. IŞİD bayrağı altında savaşan militanlar düşmanlarının başını kesiyor. Ancak bu militanların IŞİD'le doğrudan bağı olup olmadığı açıklığa kavuşmuş değil.
د دوی د ظهور ډیر ژر وشو.
Birdenbire Taleban'ın olduğu bölgelerde ortaya çıktılar. Taleban yenildi ve bu militanlar onların yerini aldı.
Cihatçılar arasında üstünlük mücadelesi Batikot'ta da sürüyor. Bölge valisi geçen yıl on altı yakınının militanlar arasındaki çatışmalarda öldürülmesinin ardından sıkı koruma altında yaşıyor.
درې جمعې مخکې دلته امارات ډیر زیات و.
Üç hafta önce burada Taleban güçlüydü. IŞİD onlarla Daga bölgesinde çarpıştı ve beş Taleban militanının kafasını kesti. Taleban da iki IŞİD militanını öldürdü. Bunlar eskiden Taleban'dı. Şimdi IŞİD bayraklarıyla dolaşıyorlar. Çoğu IŞİD'e katıldı.
IŞİD yüksek maaşlarla ve El-Bağdadi'nin yaşayan halife olduğu iddiasıyla militanları saflarına çekiyor. Batikot'ta bir IŞİD toplantısında militanlar aşiret liderlerinin güçlerini elinden alarak enfiye kullanımı dahil birçok davranışa yasak getirdi. Ancak halkın bu yeni tehdidin engellenmesi çağrısına karşı yetkililer her şeyin kontrol altında olduğunu öne sürüyor.
موږ مکمل تجهیزات هم لرو.
Ekipmanımız, erzağımız ve ekibimiz eksik.
Batikot karakolunda polis eskiden sık sık saldırıya uğradıklarını ancak IŞİD ve diğer grupların püskürtülmesinden sonra saldırıların azaldığını söylüyor. Çağrı Tanyol, Amerika'nın Sesi, Washington.